Şuradan bir yerden.
Siktir git. Trenin üstünde vurdum lan enayi. Neye bakıyorsun ibne? Kurabiye var, simit.
Ya.
Düşürdüm o ibneyi. Baba şimdi ölecek. Hadi siktir git. Bir düşük var Kemal Usta. Biri geliyor yine. Aha. Hadi yaylan, nereye geliyorsun göt?
Öldü mü?
Oğlum çok tuhaf öldürüyor lan bu kadın. Şeyi yapmadı, finishing hareketi. Vurayım mı onu Kemal Usta, vurdum. <laughs>
Öldü mü?
Bu öldü öldü. Burası bizden düştü, sen orada mısın? Heh.
O yarrağımı kaldırıyorum ben.
Öldürdüm ben. Beyazdaki öldü.
Geldi be.
Birini düşürdüm içeride. Of, triple kill.
Ya, aynen.
Baba bak şurada enayiye baba. <laughs> Enayi. Ne yapıyor? Ya oğlum ben seni kaç kere düşüreceğim lan enayi. Ben. Biri daha. Aa, biri ortada Kemal Usta, onu vur. Lan. Helal, o güzel öldü işte. Kemal Usta.
Ya Allah aşkına.
Bak öyle bak, daha çok bakarsın. Bak baktın şu an bak. Öldü Kemal Usta. Çıkar çıkmaz kafaya yedi.
Ah be.
Ulan hadi. Of, o da öldü havada, çok güzel. <laughs> Enayi.
Onu.
Havada biri daha öldü. Kardeşim öyle düz düz.
Target sighted.
Of, havada öldü enayi. Kemal Usta şurada. Ya nasıl vuramam? Hadi yaylan köftür.
Kutu attım.
Bir tane Türk öldürdüm. Bir tane de yaraladım. O da öldü. 2. Orada 2 kill aldım Kemal Usta. Gibi hissettim bana. Hop, o da güzel. Hadi bakalım. Sen de yaylan kardeş. Kemal Usta. Altımıza indi. Bak hop. O da gitti Kemal Usta.
Aa.
Ya git, o kadar bekliyorsun orada. Aa. Şimdi siktir git göt.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Oğlum bu ne ya?
Nereye geliyorsun nereye? Ha? Oo, biri düştü Kemal Usta. O da düştü herhalde. Abo. Biri daha düştü. Bir tane daha vurdum. Kemal Usta neredesin?
Ya.
Ha, yine düştü. Yine düştü. <laughs> Ha, bana mı bakıyordun? At kafası. Da bizim de şurada bir tane adam var. Onu vuralım bari. Ya bak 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 buradayım şimdi, siktir git. Dön köyüne bakayım.
Sadece burada biri var. İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Orada bir değil.
İki kişi. Üç kişi ananı bacını şey.
Biri düştü, biri düştü.
Oğlum ne oluyor orada?
Ne yapıyor lan enayi? Bu nasıl bir ölümdür Allah aşkına? Adam finisher'ı yapmıyor ya.